Ne bu?
Arkadaşlar geliyoruz.
Anası hele karman çorban yapmış
Eve geldim.
Hani bak.
çocuk. Hele hele.
Kız bu.
Selamünaleyküm Emre.
Tövbe la ilahe.
Bana ne?
Oğlum bilgisayar mı aldık lan?
Ben aldım yanı.
Şapkası yok mu?
Bilgisayar pahalıydı
Onda
Ben aldım
değil mi?
var ya dar dar geliyor
yanını. Açacağım, açacağım
Hadi yürüyelim.
pantolon anası.
bilgisayarı.
Oğlum bunlar geri kapatıyor ki televizyonda oynuyor bunlar.
Ay yavrum ben Allah'ım hiç var mı bu ya, hiç var mı?
Oğlum bilgisayar açalım daha iyi değil mi?
Allah'ım hiç var mı bu? Hani bak çirkinliğine.
Bilgisayar daha iyi. Bir ben oynayacağım, bir sen oynayacaksın. Hadi sen oyna şimdi. Sıra sıra oynayacağız.
Güzel istiyor.
Nerede o? Bilgisayarın ekranı kapatmazsın. Kapatmayalım, bir şey olmaz.
Kuzum.
Müziği kapatalım.
Kuzu bu kuzu.
Müziği aç.
Küçük yok mu şapka?
Ne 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 eğer
Vay.
Niye öyle büyük giydirmişsin?
Hep büyük böyle
Ay ben
onu
büyük.
yandım.
Niye?
sıfırlama için televizyonu
Hiç almadı mı?
Aldık vay.
kapat. Çocuk ne yapıyor lan?
Şey yapsana, dik yap ayakla.
Ya ben yavrum içine giyeyim.
Ha? Öyle dik olsun.
Allah.
Hadi sen sen de.
Yavaş yavaş.
Kuzum.
Abi bilgisayarını oyun.
Senin karnın var da oğlum senin.
Aman nasıl
Erkekler biraz daha nazlı olur.
E, e, örtelim de hasta bu.
Dışarıda hiçbir şey yok, istediğin
Şeyini kolunu dik yap onun Emine abla.
Böyle mi?
He.
kadar git.
Diğer kolunu da yap. O yamuk oldu günahtır. He.
Çıkayım.
He.
Ama bekle bir lan.
Babana rahmet.
Kollarını bek katmıyor içine.
Hı, böyle oynayacağım.
Sen dur öyle kalsın, eleme eleme.
Ha, geçiyoruz.
Ben durdu şimdi. Tamam.
Şeyden bakayım.
Ha bak içeride, içinde de var oğlum.
Öyle oldu biraz.
Kuzuma.
Kalsın bırak.
Oğlum bu ne lan?
Kuzu bu kuzu.
İçinde de Roblox var.
Maşallah yavrum.
İçindeki seni de açalım bir.
Çirkinim bu çirkin.
Oğlum bu kimin kolu lan?
Emine abla gelenlere de tükürmeyin ha.
Çocuğum ne yapıyorsun? Allah.
Millet böyle sümüklü mümüklü.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bir de abisi hiç baktırmıyor.
Bilgisayarı bozacağız.
Ama yapıyor.
Ha.
Bakalım ona gidelim.
Vallahi.
Ona gidelim bir açalım bakayım onu da bir.
Ablam biraz söylüyor ara şey.
Onu bırak ya, ben bunu sevmedim.
İsterseniz bakmayın diye şey, o, o biraz söylüyor ablam.
Bilgisayarı kapatalım bence. Şarjı bitecek oğlum, şarjı takmak gerek gari.
Ona gelin etti.
He.
Taktım ben. Bilgisayarı kapatayım, taktım.
Ben yani onun tipine baksam ne bakmasam ne.
Ben camdan çıkacağım.
Bana ay biz camdan
Bir, bir,
Günahtır.
küçüğüz. Niye?
bir ayda geçti mi değişirler.
Yani günahtır hani bakmıyorum.
Ben camdan gideyim. Camdan gideyim.
Roblox'un içinde Roblox hadi.
Bana.
Çirkin. Tadı olsa gözlerini açmıyor.
Kim basıyor onu?
Bilmem.
Bırak yapsın onu.
Şöyle şu şöyle yan yan yapalım. Hı.
Niye?
Yan yan yapsın kucağım sarsa şey kalkmıyor.
Adam ellemesek vallahi kendisi gidecek. Oğlum adam nereye gidiyor lan?
Arkasını biraz boz belini.
Adam yanlış yere gidiyor.
Hı?
Belini boz diyor.
Adam istediğin yer. Oğlum televizyon kapattın ya.
Belki biraz zayıflar.
O zaman bilgisayarla oynayalım biz de.
Ama ben, ben bilgisayarını oynayayım.
Hala buradaki
Hı, bak rahatlıyor.
Ne oldu? Ne oldu çirkin, ne oldu?
Açtım bak bilgisayarı, hadi oynayalım.
Sen çok çirkinsin ya.
Emine abla bunlar merak ediyordur kardeşini.
Seviyorlar ya.
Kardeşini merak ediyorlar.
Hı.
Ne dediler?
Kardeşim gelecek benim diyorlar. Seviyor tabii.
Bu ne?
Anlıyorlardı.
Bu ne?
Kardeş geleceğini biliyorlardı.
Biliyor.
Robotu yok.
Aşkım geldi benim aşkım diyor bu.
İzlemek için tıkla.
<laughs> Gel.
Ana ben, ben, ben robotu yak.
Gel bakalım yanım gel bakalım bir.
Oğlum ben robotun yakında izlemek için tıkla dedim bak.
Emine abla hangisi daha çok seviyor seni?
Robotu ver bakayım. Bak sen de mi yapalım öyle?
İkisini seviyorlar.
Hı?
Bak bak ben benim
Ufak ufak da başka.
Ha, niye?
girdiğim yer al sen de yap.
Bu ben bu beni arkamdan bulup durur.
Robot muyuz biz?
Ha, sana
Nereye,
İşte.
yanıyor.
nereye gitsem gelir arkamdan şeyde.
Oğlum bak adam burada.
Gideceği de bağırır.
Bak oynadıkları adam burada bak. Bak benim oynadıkları adam burada.
Geçen Mert'e fasulye götürdüm. Gittim bir ben bir tane bağırdı götürdüm onu.
Oğlum buna. Oğlum televizyon açmışlardı. Daha demin çok komik bir şey vardı lan.
Onun diye geliyor da.
Akıllı duruyor. Tamam. Emine abla lavabo nerede? Tuvaletini kullanabilir miyim?
Öldüm. <laughs>
Niye?
Çizgi film çok korkunçtu. Ondan korktum öldüm. Ama kendi kendine öldü Emre. Vallahi ben öldürmedim.
Kendini mi?
İşte öldürdü.
Kanka.
Ben Labirente gidiyorum. Labirent.
Ne yapayım?
Ne ne?
Ne yapayım?
Labirent çok kolay çünkü üstten bakacağım. <laughs> Hepsinin üstten bakacağım. Bak ben üstten bakıyorum. Çok kolay. Ben üstten bakıyorum.
Ne yapayım?
Oğlum ne lan? Oğlum.
Hop.
O çocuk öldürdü lan kendini. Çok kolaydı. Ben çünkü şeyden bakıyorum oğlum.
Ne yapayım?
Selam kanka, nereye gidiyorsun?
Abi gel dur orada dur ben geliyorum.
Ben gittim oğlum. Ben yine televizyon bakacağım, inşallah korkunç bir şey yoktur. Emre bak bak televizyonda çok korkunç. Oğlum bak çocuk. Ana ne güzel bir çizgi film.
Dur ben de geliyorum.
İnşallah bir şey olmaz arkadaşlar. Aa, öldüm.
Kendim, sen kendini mi ödüyorsun?
Yo kendisi ölüyor oğlum. Gel git istersen kendin yap. Kendi ölüyorsun oğlum. Çizgi film korkunç olduğundan ölüyor.
Korkusu diyorum değil mi?
Yo çok korkunç.
Hmm. Açtım ama suyuyor değil mi?
Yo korkunç oluyor. Değil mi?
Sizin şofben yok mu Emine abla?
Silah çekiyor ya ondan.
Şey enerji veren.
Nasıl
Gördün mü öyle?
Kışın neyle yıkanıyorsunuz?
Yine biraz fazla kişi.
Kışın oluyor orada.
Hı.
Sıcak oluyor mu kışın?
O can bacı oluyor da.
Ha.
Arkadaşlar bay bay.
Kediler bir kedi oluyor. Kedi hayatı.